Çocuklar bende Lego yaptılar. Oyuncaklarını geri arkalarını toplamadılar. Tartılıyorlar şimdi banyoda. Eylül'ün gözlerinin altı torbası şişmiş. Neden oldu bilmiyorum. Git yüzünü yıka kızım dedim. Şimdi ben yemeğe geçtim. Saat 4.30-5 civarı. Ya bu şeyler kemikli çıktı yalnız etler. Aras şunu kedilere dök de gel.
Eylül nerede gözlerin üstünde de var onların.
Eylül annene gidip bir göster istersen annen evdeyse.
Az önceden daha kötü oldu.
Bakayım kızım. Tamam. Oo Eylül. Bir şey mi soktu kulağı yüzünü?
Hayır.
Annen evde mi?
Evet.
Çabuk. Çabuk annene göster gel. Çabuk çabuk çabuk, Allah korusun. Daha önce olmuş muydu böyle bir şey?
Evet.
Neye alerjin var acaba Eylül? Belki bir ilacın falan vardır. Koş annene göster kızım.
Dur bekle bir bakayım mı?
Hayır hayır, bu ciddi bir durum. Şimdi beklemesine gerek yok. Hemen göster öyle gel aşkım.
Hayır öyle değil.
Belki spreyin falan vardır.
Babaanneme göster. Eylül babaanneme göster.
Anneciğim annesi daha iyi anlar. Babaannen öyle bir şey hayatında gördüm. Ne oldu? Bir şey mi dokundunuz? Bir şey mi kaşındı?
Hayır. Sadece gözünü kaşıdı birazcık. Burnunu falan kaşıdı.
Kızlar 3 parça şöyle kemikli et çıktı. Ben şu 2 tane butu soydum etlerini. Bunu da böyle şey için bıraktım. Hani ne bileyim kemik suyuna. Bir tane de böyle iri parça vardı şöyle. Kemik kırılacak gibi değil, büzülecek gibi de değildi. Biraz yağ koydum. Bunu iyice kavuracağım. Çok iyi bir şekilde, çünkü iri iri parçaları koydum. Şu iri parçanın da kemikli etin de pişmesi lazım. Aslında bu şekilde Özbek pilavı olur mu hiç bilmiyorum. Parça etten olsa daha iyi olur ama kemikli etten de olur diye düşünüyorum. Çok iyi bir şekilde pişireceğim. Sonra da havuçla şeyimi de soyacağım. Soğanımı. Yusuf aradı, dedim yemeği yapayım dedim, çıkacağım dedim. Hani Mihribanları görmeye gideceğim. Tamam ben gelir sizi alırım akşam dedi, kapanışta dedi. Ondan dolayı hani Yusuf işten gelinceye kadar orada olacağımız için yemeğimi hazırlayayım öyle çıkayım. Ben Mihriban'a da haber vermedim. Müsait mi değil mi bilmiyorum. Bir arayayım onu da. Böyle işte bunu alt üst edip karıştır kavura kavura pişireceğim. Havuçlarla soğanlarını da halledeyim. Aras şunları kedilere koydum anneciğim. Aras şu mamayı kedilere ver de gel annem hadi canım.
Anne.
Heh. Gözüne darbe mi geldi ki onu anlamadım ben.
Şimdi neden öyle biliyor musun? Şimdi bir tane çocuk var bizim okulda, neydi ismi?
Bunun ağzını kapatıyorum. Bu iyice bir pişsin kızlar.
Dur gidip ben söyleyeyim.
Anneciğim bir bırak annesi baksın gelecek geri gel dedim ya oğlum.
Bekle anne.
Kızı bıktırma.
Anne bir şey diyeceğim. Biz parka ne zaman gideceğiz?
Akşam seramikte 8-9 gibi.
Kaç saat sonra?
3 saat sonra, 4 saat sonra.
Anne.
Şimdi bunları geri poşetleyip acaba dolaba koysam sonra kemiğini nohut falan yapar mıyız? Düşünüyorum. Ziyan etmek de istemiyorum ama üzerinde çok da et yok ama önemli olan kemiğinden şey olsun. Şimdi bebişlerim havuçla soğanımı hazırlayayım bir yandan.
Miroş'u aradım. Miroş, onlar da tam hazırlanmışlar. Denize çıkıyorlarmış. Ezel kaç gündür heveslenmiş, şortunu falan giymiş. Gelin beraber gidelim dedi. Dedim yok, biz denizden bugün geldik. Siz bugün deniz işini halledin. Başka zaman da ben iş çıkışı otobüse biner giderim. Bugün yani iptal oldu. Onlara gitmiyorum. Şuradaki sarımsaklar var. Onları da soyayım mı? 3 baş, 3 diş. Şöyle. Yusuf aslında bol etli istedi ama ben bunların hepsini et zannediyordum. Kemik çıktı. Neyse. Heveslendirdim de onu şimdi bugün Özbek pilavı yapacağım diye. Bunu yapayım yani. Yemeğim aradan çıksın. Çocuklara da parka söz vermiştim ya. Onlar da heveslendiler. Yemek yedikten sonra da parka çıkarız o zaman. Bu diyette benim sanki birazcık midem ağrıyor gibi. Çok açlığa mı gelmedi? Ne oldu anlamadım. Biraz dinlendim, iyi oldu. Sıcakta başka yapılacak bir şey yok yani. Ev süpürsem bile kanter içinde kalırım. Evet, klima çalışıyor ama yeterli değil. Çok sıcak. Güneş tam şu anda salondan içeriye dolmuş durumda. Güneşliklerden Allah'tan biraz kapadı da. İşte yani bunları şey yapacağım kızlar. Çok ayrıntılı anlatmama gerek yok. Patatesle soğanla havuçları jülyen şeklinde doğrayacağım. Et iyice kavrulup piştikten sonra da bunları kavuracağım. Etin üzerine atıp ve pilavını, suyunu, o sarı kök otu ben sarı kök baharatı bende olmadığı için onsuz yapacağım. O yüzden yapacak bir şey yok. Sarımsakları da soyayım. Yemeğin bitmiş halini size gösteririm. Muhakkak. Akşam da çocuklarla sahil yaparız. Çocukları doyurur öyle çıkarım. Ben de karnımı doyururum. Önce restoranta uğrarız Çiğdoş'un yanına. O çağırdı ya. Oradan da geçeriz. Motoru şarja taktım sahilden gelir gelmez. Biraz şarjlı olsun. Yani midemi birazcık ağrıtmış olabilirim. Dün çok aç bıraktım midemi. O da sanırım biraz ağrı yaptı. Bunları yıkayıp doğrayacağım. Sarımsaklar kalsın temiz. Annem aradı. Annemin bulaşık makinesi gelmiş. Şimdi gelinim taşındıktan sonra beyaz eşya annemin beyaz eşyalarını satmıştık. Beyaz eşya dediğim hani bulaşıkla çamaşır makinesini geliniminkini kullanıyorlardı. Gelinim taşındıktan sonra kendikilerini götürdü tabii. Anneminki kalmadı.
Annem, babam sipariş vermiş Arçelik'ten, çamaşır makinesi gelmişti geçen haftalarda. Şimdi de bulaşık makinesi gelmiş. Adresi bulamamışlar. Annem de iş yerinde. Kardeşim daha gelmemiş. Annem beni aradı. Hızlıca yemeğin altını kıstım, üstüme değiştirdim. Çıktım düştüm yollara yani. Oy, güneş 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 batmadan bir yere çıkmayı düşünmüyorum bugün. Yani annemin evine gidiyorum şimdi. Adamlara bulaşık makinesini kurulumu için bekleyeyim mi, ne yapacağım bilmiyorum. Yemeğimin altı da açık. Ayşe abladan mı komşusundan mı rica etsem beklesin diye. Benim çünkü dönmem lazım. Neyse bakalım hele. Patika yoldan gidiyorum bu arada. Buradan daha yakın. Şarjım da birazcık dolmuş. 2-3 saattir şarjdaydı çünkü. Of, koştur koştur geldim. Oyaladılar bir de beni. Ay, tam kavrulma şeyine girmiş. Allah'tan altını kısıp biraz daha geciksem gidiyordu yani. Neyse en azından parçalar büyük, iyice kızarmıştır. Ya ürünü bulamadılar. Arabadan ürün çıkmadı. Şunları hemen doğrayayım. Büyük böyle bir şey nakliye arabası getirecekti. Geldi. Ondan sonra ürünü yükleyenlerle dağıtanlar farklı kişiler oldukları için baktılar. Ürün çıkmadı şeyden, kamyonetten. Yüklemeyi unutmuşlar, karıştırmışlar mı ne olmuş? Boşu boşuna gittim. Orada bir de bekledim. En az 20 dakikam gitti. Hemen soğanı atıyorum. Soğanı kavuruyorum. Kayınvalideme de yemek indireceğim. Şimdi hemen havuçları, sarımsakları güzelce kavrulsun. Acıktım daha ben makarnadan sonra. Evde kaldıkça insan işte yiyesi geliyor demek ki, yemin ederim ha. Uf, dışarısı hala sıcak. İnanılır gibi değil ya. İri iri rastgele şöyle şekiller bu. Doğruyorum. Yanına da geçen yaz yaptığımız annemle konserve patlıcan salatam var. Domates sosum. Ve yoğurt çıkaracağım. Sarı kök yok. Sarı kök olsaydı sarı kök de çok güzel aroma verirdi. Hı. Sarımsakları atıyorum hemen. Ortadan böleyim de bunlar çok iri.
Sarımsak güzel aroma veriyor. Aa. Soğanım da karamelize oldu. Hop. Böyle güzel et kokuyor ki et. Mis gibi kızardı ya. Benim parmak gidiyordu. Köri falan da atılır aslında. Güzel olur ama kayınvalidem yemiyor baharat. Ondan dolayı koymayacağım. Ne oldu gözüne?
En son giderken dedin ya, gidiyoruz biz.
Nereye gidiyoruz biz? Aşkım ben anneannene gittim geldim.
Parka gidiyoruz.
Kapıyı kapatın. Eylül ne olmuş gözüne aşkım? Nasıl gözün?
Geçti.
Nasıl geçti? İlaç mı sürdü anne?
Ya buz koyduk biraz.
Şeymiş anne, ben anladım.
Durdu.
Neymiş biliyor musun?
Neymiş aşkım?
O incirden dolayı incir.
Ay siz incire mi
İncir ne?
Hayır.
Hayır, incire çıkmadı Aras.
çıktınız?
İncir değil.
Kadın incir değil. Bu kadar. İnciri ben dün dokundum ve yedim. Bir şey olmadı dün. Şimdi oldu. Biz şimdi buz dokunduk.
Ne yaptınız? Ne karıştırdınız da gene o gözün öyle oldu o zaman?
Hayır şundanmış anne.
Neden aşkım?
Hayır hayır.
İncirin sütü var ya, içindeki süt.
Heh, evet o da olabilir.
Ondan değil.
Ya bak.
Peki başka neden şüpheleniyorsun sen Eylül?
İncirin sütüymüş.
Ben incirden şüphelenmiyorum. Hiçbir şeyden şüphelenmiyorum.
Tamam. Tamam anneciğim şunu ağlatma. Tamam de.
Ya ben ağlatmıyorum.
Bak gözleri zaten kızarmış. Kadınlara, kızlara ağlatılmak iyi değil.
Onun adı neydi? Ben yani hiçbir şeyden şüphelenmiyorum.
Kör kuma bunlar ya, kör kuma.
Eylül su.
Oy, oy.
Sadece kaşınıyor günaydın.
Yemeğimizi yer çıkarız. Çocuklar bir de güneş de batsın saat 7 gibi çok sıcak.
Bir saat sonra ama biz denize gideceğiz.
Evet ben çok
O zaman yetişemiyorsun sen Eylül bize.
Anne yetişiriz.
Yetişemeyiz aşkım biz. Onlar kaçta gelecekler Allah bilir. Oh ne güzel kızardı. Kaçta geleceksiniz Eylül?
Gelecek misin Eylül? Ha? Kaçta?
Pilavımın son halini size göstermedim. Saat 10.30 oldu. Kayınvalideme indirdim. Aras yedi, ben yedim. Yusuf'un istediği gibi bol etli oldu ama birazcık tuzlu oldu. Neyse yoğurtla yer artık, yapacak bir şey yok. Şimdi Yusuf'u bekliyorum. Onu doyuracağım. Ondan sonra ben bayılacağım. Çünkü çok uykum var. Yarın yoğun bir gün beni bekliyor.
Anne.
He aşkım.
Anne şey nerede?
Ne anneciğim?
Şeker.
Şekerli yoğurt mu yiyeceksin oğlum? Tamam ben yapayım sana.
Tatlının hepsini bitirmişsiniz zaten.
Ay Netflix'te takıldım. Anneciğim 2 dilim vardı. 2 dilim. Ay nasıl uykum geldi. Dur aşkım. Aras Bey yoğurt. Şekerli yoğurt yapma anneciğim. Git yatağını ser hadi.